Merhabalar, KÜAD Talks'un yeni bir bölümünde bugünkü konuğumuz Belgin Sile. Kendisi Ne Üretmeliyim Zirvesi'nin başkanı. Kendisi bugün bize zirvenin ikincisi hakkında bilgiler verecek. İlkinde neler yaptık, neler gerçekleştirdik, neleri yeniledik aslında biraz onunla ilgili konuşacağız. Belgin Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkürler. İsterseniz başlayalım. Buyurun, önce bir kendinizden belki bahsetmek istersiniz. Sonra da zirveye doğru yavaş yavaş devam ederiz.
Tabii, memnuniyetle. Öncelikle zaten aslında hani burada olmak çok keyifli.
Evet.
Birlikte sohbet etmek tabii işin ayrı bir güzelliği, öyle söyleyelim, keyifli tarafı.
Keyifli tarafı kesinlikle, kesinlikle böyle bir manzarada. Bu arada Eko Kimya'ya da teşekkür edelim bu konuda, evet.
Manzara zaten dehşet. Ekokimya'ya tekrar teşekkür ederiz bu konuda.
Hale Hanımlara da, Hale Yiğiter'e de teşekkür ederiz.
Evet, o yüzden dolayı hava güzel, ortam güzel ve dolayısıyla zirvenin de çok iyi olacağını düşünüyorum. Ama öncelikle tabii ben kendimi tanıtayım.
Buyurun.
Belgin Sile, Sapro Sanayi Ticaret AŞ'de Yasal İşler ve Ar-Ge Direktörüyüm. Aynı zamanda İcra Kurulu üyesiyim.
Hı hı.
Zirvenin de başkanlığını yapıyorum. İlkini düzenlediğimiz zirvede yurt dışından misafirlerimiz vardı ve onlara bu konuyla ilgili konuşma fırsatları edinmiştik. Ambalaj içeriklerinden bahsettik, orada marketingten bahsettik. Nielsen gibi bir kuruluş gelmişti ve çok keyifliydi aslında.
Evet, data üzerine konuştuk.
Data üzerinden konuştuk.
Evet.
Burada aslında hani üreticilere, yeni ürün üreticilerine ya da ilk defa sektöre girenlere, pazarlamacılar, marketing alanında kendini geliştirmek isteyenler. Biraz tabii artık hani günümüz teknoloji olduğu için e-ticaret ve bunun aslında yapılış yöntemleri, nereden nasıl gidebiliriz, ne yapabiliriz ve dolayısıyla aslında biraz da network oluşturmak için bir ağ, öyle düşünebiliriz.
Evet. Aslında ilkinde işin doğuşu oldu. Yani bir ürün sıfırdan, üretimden tüketiciye ulaşıncaya kadar hangi basamaklardan geçiyor?
İşin doğuşu oldu bizim için. Evet, evet.
Buralarda nelere dikkat edilmesi lazım?
Kesinlikle.
Biraz onu gündeme almıştık. Bu seferkinde ilkinde doğmuş olan varsa bir ürün, bunu aslında gündemi yakalayarak nasıl tanıtabiliriz, nasıl satabiliriz, ne üretmeli ve nasıl satmalıyız aslında zirvesi yapıyoruz biz totale baktığımız zaman.
Aynen öyle. Ne üretmeliyiz ve nasıl satmalıyız? Yani aslında şöyle, ikincisi bu sene biraz daha aslında hani odaklı, günümüzü takip etmek. Şimdi biz kozmetik üreticileri ya da marketing tarafındaki olan arkadaşlarımız eminim birçok fuarlara gidiyoruz, birçok ziyaretler, görüşmeler yapıyoruz ama herkesin bir arada bulunduğu bir platformda bunu A'dan Z'ye izlemek ve o konu hakkında fikir sahibi olmak çok kıymetli.
Hı hı.
Ve dolayısıyla ikinci olan zirvede de aslında biraz bu konsepte ilerleyecek.
Evet.
3 oturumdan oluşacak bu zirvemiz.
Hı.
Yine İstanbul'da aslında hani herkesin daha çok bulunduğu, ulaşabileceği tek, tek günlük çünkü eğitimler.
Evet, hap bilgi verilecek çok böyle sıkıştırılmış bir event.
Yani evet, tek tek günlük bir zirve olduğu için bu zirvede aslında herkesin daha çok ulaşabileceği böyle sıkıştırılmış bir program, dolu dolu.
Hı hı.
Gelen herkes oradan cebinde bir şey de alıp aslında gitsin peşindeyiz. Yani Ar-Ge'de olanlar, marketing kısmında çalışan arkadaşlarımız, dolayısıyla herkesin orada bir birlikte olup oradan da kendisine bir şey alıp oradan ayrılmayı hedeflediğimiz bir Odak noktalı.
Kesinlikle. Ki geçen sene ayrılanlar oldu, paylaştılar. Hani bir sonraki zirveyi de bekliyoruz diye. En azından benim sektörden tanıdığım birkaç kişi kendi markası üzerine profesyonelleşmek isteyen, daha çok private label üzerine profesyonelliği olan ve yakın zamanda da yeni markasını nasıl acaba bu düzlemde oturtabilirim derken hani böyle bir event'e denk gelmiş ve çok faydalı oldu dediler yani.
Evet.
Eminim herkes bir çıktı alıyordur.
Kesinlikle öyle. Aslında bir taraftan da hani üretime giden yolda doğru yola ulaşmak. Orada bulunan aslında herkese biraz liderlik yapmak, belki yön gösterici olmak, yön göstermek.
Hı hı.
Hani bu kılavuz olmak, yani evet, bunlar bence çok kıymetli.
Kılavuz olmak için aslında uğraşıyoruz.
Çünkü bir işin, bir markanın doğuşunda ya da bir ürünün doğuşuna giden yolda nereye gideceğinizi bilmezseniz dolayısıyla sizi bunlar yanıltabilir. Ya da oraya giderken hangi yollardan geçeceğinizi ve sizin için önemli olan noktaların nasıl, nereden geleceğini bilmezseniz sizi aşağıya çeker. Çünkü rekabet gerçekten çok güçlü ve herkes dehşet ürünler üretiyor ve çok kıymetli şeyler üretiyor.
Çok giderek de artıyor. Evet.
Kozmetik üreticiler olarak aslında ben bütün kozmetik üreticilerimi bu arada tabii alkışlıyorum, tebrik ediyorum, öyle söyleyebilirim.
Evet, kesinlikle çok hızlı büyüyoruz.
Çok keyifli de ürünler var piyasada. Ama en azından hani burada yeni başlayanlara, yeni gidenlere ya da yeni bir marka oluşturanlara ya da devam edip de evet buna da bunu katmalıyım dediğinizde biraz aslında liderlik yapmak.
Aslında dediğiniz şöyle doğru bir de, yani yeni başlayanlar var, 2-3 yıllık firmalar var, startup gözüyle hani bakabileceğimiz firmalar var. Onların kendi bir şey çıkarması için çok önemli bir gün. Bir yandan da çok daha geçmişi eski olan firmalar var ama o firmalar kendini geliştiriyorlar, günceli takip ediyorlar ve biz günceli orada insanlarla paylaştığımız için buradan da güncel bazı farklı fikirler, bakış açıları yakalayabilecekleri de bir gün oluyor. Yani sadece sıfırdan bir üretim nasıl yapılır bununla ilgili bilgi sahibi olanlar değil, var olan üretimini de bir gözden geçirmek için, pazarlamasını gözden geçirmek için, lokalde ve globalde nasıl örnekler var bunları da görmek isteyenler için de aslında çok da önemli bir gün. Mesela kimler geliyor? Geçen sene hangi gruplardan insanları ağırladık, misafir ettik?
Ya geçen sene aslında hani Nielsen'den geldi.
Ziyaretçi olarak, katılımcı olarak.
Yurt dışından konuşmacılarımız geldi gene aynı şekilde. Trendyol oradaydı. Bu sene de biraz aslında gene benzer şekilde olacak ama belki biraz daha trende, güncel konumuza yakın konular olacak. Mesela biz bu sene gene geçen yılki gibi 3 oturumdan oluşturduk aslında. Birinci oturumdan içerikler. İçeriklerde mesela orada çok keyifli bir konu var. Nano kozmetiklerin güzelliğe doğru olan yolculuğu.
Çok iyi.
Aslında çok fazla konuşuyoruz. Hani nano kozmetikler, onların bileşenleri çok fazla, çok da havalı bir isim.
Çok da havalı bir oturum başlığımız var. Evet, evet.
Evet, aynen öyle. Mesela onların güzelliğe giden yolculuğu. Bunun gibi bir konumuz var. Daha sonra aslında birazcık hani içeriklerin, o markaların tanıtım stratejileri, neyi nasıl anlatacağın yolu. İşte burada da aslında e-ticaret tarafı devreye giriyor.
Evet.
E-ticarette bunları anlatmak, işte günümüzde mesela bir yapay zeka var. Yapay zeka çok fazla gündemde biliyorsunuz. Artık hani departmanlar oluşmaya başladı ve bu konu çok çok önemli bir gündemde yer almaya başladı.
Departmanlar oluşmaya başladı yapay zeka üzerine.
Ta ki hani test kitlerinden aslında ürünlerin tanıtımına, hatta bugün biliyorsunuz aslında hani rafta ürünlerinizi seçerken bile kişisel tüketici ürünleri almaya gittiğinde bile aslında bu yapay zekayı kullanan bazı market alanları var.
Doğru.
Renkli kozmetik alanı. Yani gittiğinizde cildinize göre ürünü seçmekte o yapay zeka kullanılıyor.
Doğru, doğru. Bir rujunuzu aldığınızı o anda görebiliyorsunuz daha satın almadan.
Bir rujunuzu aldığınızı o anda görebiliyorsunuz.
Doğru.
Aslında şey geldi aklıma bir anda. Mesela pandemide de biliyorsunuz herkes Zoom toplantılarından işte hepimiz böyle saçımızı başımızı toplamaya çalışıp bir anda böyle toplantıya girmeye çalışırdık.
Evet.
Şimdi biraz arkadan geldi ama şimdi artık o toplantılara girdiğinizde sanal makyaj yapıp saçınızı sanal yapıp girebiliyorsunuz.
Evet, evet, kesinlikle.
Eskiden aslında bu oyuncakları falan hatırlatıyor.
Kesinlikle.
Hani bana daha çok böyle sanal ortamda.
Evet, evet, doğru.
Dolayısıyla teknolojinin girmediği yer yok. Artık tabii testler, yani bir bakıma hayvanlar üzerinde yapılan testler çok yasaklandığı için direkt olarak sanal ve sanal yapılan testlere, dijitalleşme, evet bunlar çok çok önemli bir konu.
Çok önemli bir konu.
Hayatımızın bir parçasına giren dijitalleşmeyle aslında hani bu şu an için önümüzdeki 15 Mayıs'ta düzenleyeceğimiz zirvede bu konular çok fazla ağırlıkta ve gündemde olacak.
Evet.
O yüzden hani aslında hani herkesin mutlaka hani orada olması, bizimle birlikte bunu paylaşmaları, varsa katkı sağlamaları sektörde bunlar çok kıymetli. Dolayısıyla bu zirvede bunları bekliyoruz aslında.
Peki bu dijital e-ticaret, bunlarda çok önemli oyuncular var Türkiye'de.
Böyle bir gündem var.
Bunlardan konuklarımız var hatta orada misafir edeceklerimiz.
Evet, evet, evet.
Biraz onlardan bahsedelim mi? Kimler gelecek mesela? Neler yapacağız? Kimlerle konuşacağız?
Yani örneğin WorldEF gelecek, bizimle birlikte olacak.
Worldef var mesela, evet.
Trendyol geçen sene var, yine bizimle olacak.
Hatta Trendyol'un özel bir sunumu olmasını planlıyoruz.
Özel bir sunumu var bu konuyla ilgili, evet.
Evet, özellikle üstünde durmak istedikleri konular var. Çok da aktifler e-ihracat tarafında.
Kesinlikle öyle.
E-ticarette zaten hani pazardaki oyunculardan ama e-ihracatta çok atılım yapıyorlar.
Kesinlikle öyle. Zaten e-ihracat dediğinizde aslında Türkiye'de artık hani Trendyol'dan başka bir isim gelmiyor şu an herhalde aklımıza. İlk etapta ilk gelen isim o oluyor.
Son dönemdeki yatırımları özellikle.
Son dönemdeki yatırımları yurt dışında vesaire çok fazla yatırımları var.
Hı hı.
Bunu da biliyoruz ve gerçekten de çok kıymetli çalışıyor. Yani ekibi buradan yürekten alkışlıyorum.
Hı hı.
Aslında bu alanda çalışan herkesi alkışlamak istiyorum.
Evet.
Gerçekten çok katma değerli işler yapıyorlar. WorldEF var. Bu sene gene zirvede bizimle beraber yer alacak.
Evet.
WorldEF zaten hani uluslararası bir platformda olan bir etkinliği var onun ayrıca.
Evet. Şu an Türkiye'nin en büyük e-ticaret ve e-ihracat aslında eventini yapıyorlar.
Zirvede de
Sektörden bağımsız, yani kozmetiğin, tekstilin veya gıdanın vesairenin her şeyin içinde olduğu en büyük eventi yapıyorlar.
Evet, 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 evet.
Onlarla da böyle bir karşılıklı partnerliklerimiz olacak bu yıl içerisinde. Daha sık bir araya geleceğiz.
Kesinlikle öyle ve dolayısıyla hani zirveye gelenler, onları aslında hani dinlemekle kalmayacaklar.
O yüzden önemli.
Bütün aralarda, işte kafe breaklerde, öğlen aralarında ya da stand alanlarımızda hani mutlaka onlarla işte iletişim kurup konuşabilecekler, sohbet edebilecekler.
Stand alanlarımız var.
Bunlar bence hani çok kıymetli çünkü hakikaten fikir alışverişi çok önemli ve dolayısıyla yol gösterici. Çünkü kendinizi geliştirmediğiniz süre içerisinde var olmanızın durduğu nokta olduğunu düşünüyorum. Ne kadar çok kendimizi geliştirir ve trendleri ne kadar çok takip edersek bu bizim aslında hani biraz sürdürülebilirliğimizin de bir parçası olacak.
Çok doğru.
Yani markaların sürdürülebilirliği açısından bence çok kıymetli. Onun için hani orada, o ortamda bizlerle bulunmaları çok güzel olacak. Öyle düşünüyorum.
Bir de çıktı olarak bireysel çıktıları aldığımız bir etkinlik ama aslında etkinlik süresince böyle ortak aklın aslında içeride hakim olduğu bir süreç oluyor. Yani hep beraber marketing dinliyoruz, hep beraber az önce paylaşmış olduğunuz bu yeni teknoloji ve test kitleriyle ilgili bölümle ilgili fikir sahibi oluyoruz. Herkes kendine göre bireysel çıktılar alıyor. O yüzden yani biz KÜAD olarak genellikle bu ortak aklı çok önemsediğimiz için söylüyorum. Burada da aynı örneği görebiliyoruz aslında zirve içerisinde de, kongre içerisinde de, farklı etkinliklerimizde de. Peki hala kayıtlar devam ediyor bu arada <clears throat> 15 Mayıs için bir
Kayıtlar şu an hala devam ediyor. Sadece tabii orada hani bir ufak ürünün içeriğinden ziyade e-ticarete giden yolundan bahsetmiştik.
Hı hı.
Bir taraftan da tabii onları nasıl sergileyeceğimiz de çok kıymetli. Onun için ambalajlarla ilgili de yine trendleri takip edebileceğimiz, bize yol gösterici olacak yine bir program konuğumuz, program için yine bir konuğumuz var. Yurt dışından bir konuşmacımız var.
Çok güzel.
Rita, hani kendisi çok kıymetli.
Hı hı.
Onu da izlemelerini ben aslında tavsiye ederim.
Kesinlikle.
Kayıtlar şu an devam ediyor.
Devam ediyor.
15 Mayıs'a kadar eminim hani herkesin çok fazla etkinliği var. Çok fazla işi var. Bunu da biliyoruz. Ama hani bu da işin bir parça kıymetli olan bir yanı.
Hı hı, hı hı.
Ve dolayısıyla olması gereken bir parçası. Bir gününüzü hani oraya aslında hani herkesin ayırmasını tavsiye ederim.
Nerede yapıyoruz zirveyi?
Ataşehir'de Selectum City'de olacak bu sene. Bir günlük 15 Mayıs'ta.
15 Mayıs'ta. Hı hı, hı hı, hı hı.
Evet, sonrasında programın sonunda da aslında çok keyifli bir sohbetimiz gene olacak. Bir talks.
Evet, bir Talks'ı orada yapacağız.
<chuckles> Bir talks'umuz da var.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Hatta onlardan bir tanesi şu an belli konuşmacılardan. İki tane daha çok gerçekten sürpriz konuklarımız olacak. Onlar netleşince tekrar onları da paylaşırız herkesle bu arada.
Aynen. Evet, evet, evet.
Çok eğlenceli bir bitiş de yapacağız yani.
Daha çok sürpriz konular var aslında ama bence onu biraz gizleyelim yani.
Çok. Biraz gizleyelim bence.
Evet, biraz heyecanı arttıralım orada.
Evet, keyfi farklı çıksın.
<chuckles> Heyecanı arttıralım orada.
Söylemek istediğiniz bir şey var mıdır son olarak? Eklemek istediğiniz bir şey?
Teşekkür ederim. Böyle etkinlikler aslında olması bence çok çok güzel, çok keyifli.
Hı hı.
Devamını diliyoruz bunların. Dolayısıyla her şey aslında birlikte güzel, birlikte olmak güzel.
Hı hı.
Dolayısıyla bu sektörde olan ve bizler ve bizim gibi paydaşlar ve dolayısıyla bütün ekip ne kadar burada olursa bu işler o kadar keyifli oluyor.
Kesinlikle.
O kadar çok katma değerli oluyor. O yüzden önümüzdeki yıllarda artarak, büyüyerek devam etmek dileğiyle, belki uluslararası bir platformda buluşmak dileğiyle diyelim.
Belki örneklerini yurt dışında bazı zirvelerimizi yapabileceğimiz planlarımız bile olabilir aslında bazı örneklerini.
Şu an aslında altyapılarını kurmaya başladık onun ama biraz sürpriz olsun bence o kısım.
Kuruyoruz. Aa, süper. Sürpriz, tamam.
<chuckles>
Tamam, peki, teşekkürler. Ayaklarınıza sağlık. Çok da keyifliydi.
Teşekkürler. Çok sağ olun Serdar Bey.
15 Mayıs'taki o zaman zirveye bekliyoruz herkesi.
Bekliyoruz.
Güzel bir zirve yapacağız. Önemli bir zirve olacak. Sürprizlerle dolu olacak aslında. Sizlere de teşekkürler. Belgin Hanım bugün konuğumuzdu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle yeni bölümde.
Çok teşekkür ediyorum herkese. Görüşmek dileğiyle.
Sağ olun.